Merhaba, iyi günler. Bugün Ankara-Şam yakınlaşması konusundaki ikinci yayınla karşınızdayım. Ee, şimdi Arap dünyasının olaya nasıl baktığını Filistinli gazeteci arkadaşımız Yusuf ile konuşacağız. Evet. Yusuf merhaba. Merhabalar, merhabalar Rufi Bey. Bey. Ee, geçen hafta e, senle e, İsrail-Lübnan e, meselesini konuşmuştuk. Bayağı da bir ilgi gördü. Beğenenler ve beğenmeyenler oldu. Olsun bizim gazetecilerin kaderi böyledir zaten. Bugün e, şu şeyi konuşalım demiştik. Ankara-Şam yakınlaşması olay bayağı ciddiye biniyor biliyorsun. Cumhurbaşkanı Erdoğan her vesileyle bunu söylüyor. Sayın Esed'le yeni bir dönem başlatmak istiyoruz diyor. Rusya'nın dair olduğu belli Putin'in. Ve Irak Başbakanı'nın da bir tür ara buluculuk yapmaya çalıştığı söyleniyor. Önce sana şunu sorayım, bu olur olmaza geleceği zaman. Arap dünyası bununla ilgili mi? Yakın zamanda Suriye'yi geri aldılar aralarına. Bir tür Arap dünyası Esad'la barıştı değil mi? Yani belli bir süredir. Esad'la barıştı dememiz için biraz erken. Yani Suriye ile barıştı, Suriye rejimi biraz fırsat, ikinci bir fırsat veriyor. Yani şartlı bir fırsat. Bu bir barışma falan değildir. Yani Arap Ligi'ne geri dönmesi için belli şartlara karşı. O şartlar nedir? Ee, reform yapacaksın, muhalefetle konuşacaksın e, düzene gireceksin ve Birleşmiş Milletler'in kararları uygulamaya göreceksin yani anayasa yeni anayasa çalışmaları görüşmeleri bunları yapacaksın şimdi bu yüzden birinci e, Arap Liginde Riyad'ta güzel bir şekilde ağırlandı bir şeraset çünkü böyle bir anlaşma yapıldı fakat bir sene içerisinde arası bir şey yapmadı hatta önemli şartlardan bir tanesi uyuşturucu ticaretini kesmesi gerekiyor çünkü Lübnan Hizbullah Suriye Keptagon denilen metfetamin uyuşturucu şeyi öğretiyorlar. Ve Ürdün'e acayip bir şekilde boğuyorlar. Suudi Arabistan'a boğuyorlar. Tırlarla işte sebze, meyve tırlarında çok fazla gönderiyorlar. Ve bunu Suriye ordusu himayesinde yapılıyor. Bunu da durdurulmadı. Hatta Ürdün öyle bir yere geldi ki Ürdün kendi askerlerini Suriye sınırın içine girdi. Uçaklarıyla bombaladı. Çünkü son uyarı olarak ama ya, bu yüzden dediğim gibi Beşer Esed istenilen şeyleri yapmayınca ikinci Arap zirvesine Bahreyn'de sakin bir şekilde davet edildi ve konuşmasına izin verilmedi. Konuşmadı orada. Bu yüzden bir git gel var. Barışma diye bir şey yok. Ha Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan orada Büyükelçisi'ni yeniden açtı. Birleşik, e, Birleşik Arap Emirlikleri zaten Büyükelçisi'ni 3 yıl önce açmıştı. E, bunlar yeni gelişmeler. Ve bu gelişmelerin nedeni son 2 ayda şöyle bir şey var. Ve bunlar zaten Türkiye ile yakın, Türkiye-Şam yakınlaşmasıyla paralel gidiyor. Çünkü aynı zamana denk geliyor. Son Sayın Erdoğan'ın konuşmaları, e İran, pardon. İsrail-İran gerginliği, İsrail-Hizbullah savaş olasılığı yüzünden Körfez ülkeleri, Arap ülkeleri Suriye'yi e, soğutmak istiyorlar iki tırnak arasında siyasi bir terim olarak. Bu savaşın içinden çekmek istiyorlar. Suriye müdahil olmasın. E, savaş olursa İran kendi e, milisleri askerleri Suriye'ye göndermesin Suriye'den cephe açılmasın ee, bunu istemiyorlar Çünkü savaş böyle İran biliyorsunuz e, Irak üzerinden Suriye'ye e, askerler gönderebilir kendi askerleri değil İran hiçbir zaman İran ordusu İsrail'e savaşmıyor Irak milisleri Şii milisleri Suriye milisleri Suriye üzerinden İsrail'e cephe açabilir ve bunu Araplar istemiyor. Çünkü böyle bir savaşın olmasını da istemiyorlar. Bu yüzden Suriye'yi biraz e, bu kargaşadan çıkartmak istiyorlar. Orada Beşar Hasid'in tek yaptığı olumlu bir tavır var Araplar açısından. O da Gazze Savaşı sırasında müdahil olmadı. Yani biliyorsunuz işte Hamas'ın en büyük destekçilerinden bir tanesi Beşar Hasid. Hatta bir zamanda Hamas e, evliliğini yaptı Şam ve Hamas'ın bütün kararları, bütün şeyleri Şam'dan yönetiliyordu. Gazze'de bu kadar büyük bir savaşa girdiğinde e, Suriye'den herhangi bir ses duymadık. Ne destek, ne siyasi destek bile bildiri, ne de savaşa girmedi. Bu yüzden Araplar bunu devam etmesini istiyorlar. Eğer İsrail, Netanyahu'nun çılgın politikalarıyla, Hizbullah'ın İran'dan aldığı desteğiyle olaylar şiddetlenirse ve büyük bir savaşa olursa Suriye'nin bu savaşın müdahili tarafı olmamasını istiyorlar. Bu yüzden Araplar biraz daha Beşar bir kredi açıyorlar şu anda ki bu kredi kendi lehine yani aslında yani menfaatlerine çünkü Suriye'nin böyle bir savaşın girmemesi hem İsrail'i hem İran'ı biraz dizginleştirebilir yani bu savaşı mümkün hale getirmez. Yani savaşacaksanız buyurun. E, şu e, Suriye'de iç savaş ilk çıktığı zaman e, bazı Arap ülkelerinin Körfez ülkelerinin Esad aleyhine grupları desteklediği doğruydu ama değil mi? Uzun bir süre tabii. yatırım yaptılar. Tabii tabii e, e, 2011'de olaylar başladığında ilk önce ilk önce e, çünkü şey size gerekiyor. İlk önce Suudi Arabistan Beşer Esed'e biz size para verelim bu insanları tatmin edin maaşları arttırın böyle bir şey olmasın diye Beşer arasında paraları aldı ama kimseye dağıtmadı İran'ın yolu üzerinden gitti tercih etti ve bu yüzden Katar, Sölderbistan, Birleşik Arap Emirlikleri Amerika ile birlikte Hillary Clinton ve Türkiye o dönemde dışişleri bakanı Ahmet Davutoğlu ile birlikte tabii ki Esad'a karşı ee, silah verdi, para verdi ve e, Esad'ı da vermeye çalıştılar tabii. Bunu e, onlar da inkar etmiyorlar ama tabii ki ondan sonra Türkiye bu Katar devam etti 2013'ten sonra. Suudi Arabistan Birleşik Arap Emirlikleri bu için içine İslami kesimlere hakim olunca Nusra gibi, Daesh gibi falan başka İhvan Müslümin gibi Suudi Arabistan Birleşik Arap Emirlikleri 2013'ten itibaren çekildi. Hatta diyebilirim ki Birleşik Arap Emirlikleri 2017'den itibaren biraz sinyalleşmeye Şam'la yani yeniden yavaş yavaş sinyal kurmaya başlamıştı. Şimdi e, Ankara ile Şam arasında bir şeyler olacak gibi. Yani biraz Erdoğan daha istekli e, Esad biraz daha şey e, acele etmiyor. Ama çok net bir şekilde Erdoğan bayağı bir buna çalışıyor. Olur olmaza geleceğiz ama Arap dünyası biliyorum Arap medyası takip ediyor bunları. Baya bununla ilgili haberler, yorumlar çıkıyor. Ama Arap dünyasının böyle bir beklentisi var mı ya da hani olsun diye çalışan ülkeler, liderler var mı? Erdoğan Körfez'de de barıştı. Artık Mısır'la da barıştı. Şimdi Körfez ülkelerinin, Mısır'ın ve diğer Arap ülkelerinin, Ürdün'ün vesaire ya işte artık bu şeyi bıraksınlar, anlaşsınlar diye bir şeyleri var mı? Çabaları, beklentileri? Tabii ilk önce tabii ki var. Ben biraz önce söyledim yani iki paralel bir şey yürütüyor. Yani Körfez ülkeleri Şam'a yakınlaşıyor. Türkiye aynı zamanda Sayın Erdoğan'ın lafları da aynı paralelde. Bu yüzden bir Suriye'yi... Ee, soğutma operasyonu var ve tabii ki Körfez ülkeleri Türkiye'ye bu operasyona katılmasını istiyorlar. Bir, bir hatırlarsanız e, Türkiye-Mısır arasındaki ihtilafın çözümünün çözümünde Katar ve Birleşik Arap Emirlikleri de ara buluculuk e, rolünde üstlendi ve burada aynı şey diyebiliriz. Fakat burada bir değişik bir şey var. Elbette Körfez ülkeleri Türkiye, Şam'ın yakınlaşmasını istiyor çünkü İran'ı dengeler bu. Yani yavaş yavaş eğer bir savaş çıkacaksa İsrail-İran arasında ve Suriye bu savaşın dışında kalırsa, Körfez ülkeleri Türkiye, Şam'la barışırsa yavaş yavaş İran'ın etkinliğini kırmış oluruz. Bu önemli bir şey. Fakat benim izledi yani izlediğim kadarıyla e, Körfez ülkeleri pek buna e, Bel bağlamamışlar. Yani Türkiye'nin Şam'la iyi bir şekilde e, barışırlar. Pek fazla umut yok. İstek var. Pek umut görmüyorlar. Fazla. E, ve yaklaşım da biraz onların kafalarında soru işareti. ya Ben birisiyle konuştum. Bana şey dedi. Ya dedi Yusuf Sayın Erdoğan'ın söyledikleri laflar diplomasi aleminden biraz uzak yani bir lider, sen ihtilaflı bir liderle e, böyle yaklaşmazsın. Yani nostaljiyle, ya biz aile gibiydik, biz birlikte yemek yiyorduk, e, biz sizin eşinizi merak ediyoruz falan filan, yeniden bir araya gelelim falan. Bunlar diplomasi laflar değil. Bunlar hele hele Beşar Esed'in dinlemek istediği şeyler değil bunlar. Yani Körfez ülkelerinden, şöyle belki Arap ülkelerinden şöyle bir demeç beklerlerdi. E, Sayın Erdoğan'dan ya da Ankara dışişleri yani çıkıp böyle evet Şam'la çok büyük ihtilaflarımız oldu fakat şu andaki durumlar yeniden e, her şeyi gözden geçirmemiz gerekiyor. Önemli sorunlar var güvenlik şeylerimiz var bu yüzden ben Sayın Esed'den e, e, davet ediyorum bunları arkamıza bırakalım önümüzdeki fırsatlara bakalım, önümüzdeki ortak tehlikelere bakalım ve böyle yani daha sade ve siyasi bir demeç bekliyoruz. Bakın böyle demeçler çıkınca yani hakikaten bunlar Beşşar Esad etkiler mi? Etkilemez yani herhangi bir siyasetçi etkileyemez. Hele Beşşar Esad gibi. Yani duygusallıkla hiç alakası olmayan yani duygusal olsaydı halkına böyle bir zulmetmezdi yani bir katliamlar falan. Ee, bu yüzden burada bir soru işareti yapıldı. Tabii ki Sayın Hakan Fidan'ın işi zor. Şimdi Sayın Erdoğan dedi ki Hakan Fidan'a e, dosyayı verdim. O gitsin Suriyelilerle konuşsun. Sayın Hakan Fidan zaten ağırlığı var. hem Arap dünyasında hem Suriye'de. Çünkü Türkiye'nin bütün Arap ülkeleriyle yeniden ilişkileri e, düzeltilmesinde Sayın Hakan Fidan'ın çok büyük bir rolü var. Önemi var. Ve e, Hakan Fidan Arap dünyasında büyük bir saygınlıkla bak, yani bakılıyor ona. E, fakat burada yani Başar Esed e, ve Arap ülkeleri bu Sayın Erdoğan'ın laflarını dinleyip şaşkın halindeler. Yani bu niye böyle bir nostalji ve duygusal cümlelere dökülüyor bu işi? E, orada bir soru işareti var. Hele hele muhalefetin lideri Sayın Özgür Özel'in gidip de ben Beşşar Atısır'la görüşeceğim falan filan deyince Arap dünyasından şöyle bir şey e, algı ya da kanaat getirildi. Ya bu iş biraz daha fazla iç siyaset malzemesine gelmiş. Yani hükümet ve muhalefet baktılar ki Kayseri'de olaylar çıktı. Kuzey Suriye'de olaylar çıktı falan filan. Artık bir yarışa ya ben başı arasında barışırım. Hayır ben başı arasında barışırım. Ve ikisi de yani bütün saygı yani saygı duyuyorum herkese ve sayın yani e, muhalefet liderine ve tabii ki elbette sayın Cumhurbaşkanı'na ama siyaset farklı bir şekilde işleniyor Ortadoğu'da ve bütün dünyada. Yani nerede görüldü ki muhalefetin lideri gidip başka bir ülkenin lideriyle görüşecek ve ilişkileri düzeltecek? Yani başarısız en azından diyecek ki sayın Üzgür Üzer size saygılarımız var ama siz ne yapabilirsiniz ki? Siz iktidarda değilsiniz. Yani elinizde ne var? Sayın Erdoğan da aynı şekilde Beşar Esed'in dinlemek istediği şey ne zaman Türk ordusu Kuzey Suriye'den çekilecek ya da en Nusra'ya karşı nasıl bir işbirliği yapabiliriz? Şimdi onlara ee, geleceğim, ee, onlara geleceğim de onun öncesinde Türkiye'de bu olay sen de bahsettin Kayseri olayı dedin mesela bir e, milyonlarca insan var Suriye'den kaçmış gelmiş ama bu sadece Türkiye'nin sorunu değil Arap dünyasının da sorunu. Ürdün'de çok yine sayıda insan var. Lübnan'da da var bildiğim kadarıyla. E, oralarda da bunlar yani Suriyeli çırılmacılar e, ve aynı zamanda Arap dünyasının bir sorunu. Doğrudan kendilerini ilgilendiren bir sorun. E, sen e, geri dönüş ihtimallerini Türkiye'den ya da Ürdün'den ya da Lübnan'dan geri dönüş ihtimallerini görüyor musun? Gerçekçi olarak, olabildiğince gerçekçi bakalım. Yani tamam bu sorun çözülsün. Eyvallah. Ama kaç yıldır bu insanlar e, şeylerde yaşıyorlar? Yani e, on Tabii. yıl, e, belki 8 yıl, 10 yıl, sarandır e, kendi topraklarında yaşamıyorlar. E, Rejimde sorunları var. Rejimde sorunları hala bitmiş değil. Bu mesela Türkiye için, Ürdün için, bir e, til baştan yapma imkanı var mı? E, büyük bir olasılıkla evet var. E, Suriye'de rejim değişirse ya da Suriye'de farklı bir güven e, verilirse bu e, evet dönüşler olabilir. Ben size söylüyorum yani ben Suriyelilerle konuşuyorum e, Arapça konuşuyoruz e, şeyler falan filan zannetmeyin ki yani dönüş olur Çünkü insanlar Suriye'de bir umut var Suriye büyük bir ülke e, ve rejim değişirse ya da bir çözüm uygulanırsa ki çözümlerden bir tanesi Beşer Esad yetkisiz bir cumhurbaşkanı olup hükümette farklı muhalif partilerden oluşacak ve bunu Arap ülkeleri destekleyecek ve finans edecek yani böyle bir ara formül üzerinde çalışılıyor şu anda. Eğer böyle bir formül olursa tabii ki çünkü Arap ülkeleri Suriye parayla boğacaklar. Yani yeniden inşa etmek için. Ve orada büyük fırsatlar olacak ve Suriyeliler Ürdün'de olsa, Türkiye'de olsa kendini rahat hissetmediği bir yerde ülkesine dönmek isteyecek. Ama bir çözüm olması gerektiği şartıyla. Şu anda Gazze'de önemli bir örnek teşkil ediyor. Biz geçen hafta konuştuk ama bir gelişme oldu. Onu söylememe izin verin. Şu anda Hamas ve İsrail ikisi bir şey kabul etti. Tamam, Gazze'yi biz kontrol etmeyeceğiz. Hamas da yani dedi ki tamam ben kontrol etmeyeceğim. İsrail de dedi, dedi ki ben çekileceğim. Bu yüzden biz şu anda bir sınav içerisinde Arap ülkeleri, uluslararası güçler Gazze'ye gidecek ve Gazze'yi yönetecekler. Ne Hamas, ne İsrail. Bu yeni bir formül. Bu Gazze'de bir işe yararsa ileride belki Suriye'de de kopyalanabilir. Yani Arap ülkelerin garantörlüğünde Ruslar arası garantörlüğünde başarasa sadece bir cumhurbaşkanı olarak kalması bir dönem için ve muhalefet e, hükümet kurarsa. Böyle bir şey olursa tabii ki olur. Ve aslında burada yani Arap ülkelerinde de Suriyeli mülteciler var, Mısır'da, bir tek Lübnan'da sıkıntı oluyor. Yani Ürdün'de fazla sıkıntı olmuyor Suriyeliler orada yaşıyorlar normalde, Mısır'da da aynı şekilde. Fakat Lübnan'da biraz Lübnan'ın milliyetçiler, Hristiyanlar fazla bastırıyorlar. Ve Türkiye'de orada bir şey sormamız lazım yani Türkiye'de bir, bir fırsat kaçırmış bence. Yani e, Türkiye'nin ordusu Kuzey Suriye'nin önemli bölgelerini kontrol ediyor. Orada ikinci bir, yani benzetme gibi olmasın ama ikinci bir Kuzey Kıbrıs gibi mi? başarabilseydi çok insan dönerdi. Yani orada e, güvenli olsaydı, oradaki e, askeri milisler kontrol etmeseydi, e, düzgün bir hükümet kurulsaydı, bunu Türkiye zorla yaptırsaydı o kuzeydeki güçlere, insanlar Kuzey'e dönerdi. Niye dönmesin? Şimdi ne, ne, neden insanlar dönmek istemiyor Kuzey Suriye'ye? Çünkü orada şeriat yönetiyor. Çünkü orada silah yönetiyor. Mafya yönetiyor. Peki bunu yani kim kontrolü e, altında? Orada Türk askeri var. Bu Türkiye buna niye, niye izin veriyor? İşte soru bu. Yani Türkiye 5 6 7 yıl ya e, da hatta 5 6 yıl Kuzey Suriye'de Azaz'da, Elbab'ta, Afrin'de falan büyük coğrafi alanlar var. Bu kadar çok fazla para verdi ve inşaatlar yapıldı orada. İşte insanlar geri dönsün diye ama niye dönmüyorlar? Çünkü orada sözde bir geçici hükümet var ama bu hükümetin hiçbir etkisi yok. Neden? Çünkü hakiki kim kontrol diyor? Mafya, e, dinci e, silahlı örgütler, muhalefet denilen şey. Onlar insanları soyuyorlar, işkence yapıyorlar, kanun yok, şey yok falan. Elbette Türkiye büyük şükürler. Yani e, e, var çünkü elektriği veriyor, suyu veriyor, yol yapıyor, üniversite yapıyor ama rejim yapmıyor, güven sağlamıyor ve o şeriatçı silahlı örgütleri kontrol Afrin, Azaz, Elbab kontrol ettiği sürece Suriyeliler Türkiye Suriye'ye dönemez. Elinde yani Türkiye'nin elinde çözüm var. Neden yapmıyor anlamıyorum ben ama. Gerçekçi olmaya gerekiyorsa evet e, Suriyeliler dönebilir. Türkiye'den, Mısır'dan, Lübnan'dan, özellikle Ürdün'den. Eğer Suriye'de bir çözüm e, olursa ama Sayın Erdoğan'ın barış, Şam'la barışırsa bir etkisi olur mu? Olmaz. Yani yani diyelim ki hı. Şey soracağım. E, dün Ahmet Davutoğlu İdlib'e dikkat çekti. Dedi ki en büyük göç Halep'ten olmuştu. Şimdi de İdlib. İdlib'de e, bayağı sayıda e, hani cihatçı militanlar ve onlara destek veren insanlar var ve bir süredir bayağı orada bir şeyler. Şimdi Ankara ile Şam'ın yakınlaşması durumunda bunlar ne olacak? Bu e, bunların e, yani bu hmm. e, birkaç bir milyon ya da daha fazla olduğu söylenen bir şeyden bahsediliyor popülasyondan bahsediliyor. E bunu herhalde dünyanın hiçbir ülkesi, hiçbir Arap ülkesi bu insanları topraklarında istemezler. Hepsi cezaevine mi atılacak? Bu da olamayacak. Nasıl olacak? Yani o konuda itlip konusunda e, herhangi bir tartışma şey var mı? Orası bir efsane bir dur, efsanevi bir olay yani. Ne olacağı çok belirsiz. İnsanlar konuşmaktan bile korkuyor sanki. Ruşan Bey biliyor musunuz? Biz e bu Arap Baharı yüzünden 10 yıl e, kötü 10 yıl geçirdik Arap dünyasında hele Suriye'de özellikle ve herkes kendine bakıp da e, geçmişle muhasebe yaparsa aslında bir adım ileri atabiliriz. Onlardan en başındaki umduğum insan Sayın Ahmet Doğudoğlu. Yani bir gün Sayın Ahmet Davutoğlu çıkıp da ya evet biz böyle böyle yanlış yaptık böyle aslında bunu bilmiyorduk falan filan demeye başlarsa. Birçok şey çözülebilir ileride. Çünkü herkes, her taraf ben Sayın Ahmet Doğudoğlu da demiyorum ama birincisi yani çünkü ona biraz umut var yani umut veriyor bana ama yani herkes aslında bir kendine bakıp ya biz ne yanlışlar yaptık muhasebe yaparsa aslında her şey daha kolay olabilir ileride. Şimdi siz örnek verdiniz önemli ama ben size daha bir örnek vereyim. Ya da işçiler nerede? Ya Musul e, kurtuldu. Daesh atıldı. Şimdi El Hol diye bir e, kamp var. Tam Suriye-Irak sınırında. Amerika kontrol altında. YPG kontrol ediyor. İçerisinde 200 bin e, işit aileleri var. Bunlar duruyor hala. Hala duruyor. Ve hatırlarsanız PKK YPG Türkiye operasyon tehdidinde bulunduğunda Kuzey Suriye'de Bunlar Amerika'ya gidip ya biz elimizdeki işidiler salı veririz. Hala duruyorlar orada. Yani Irak'ta birkaç tane aldılar, hapishane attılar. Fransa birkaç tane aldı. Bazı ülkeler veyat etti ama hala duruyorlar. Kaç yıl oldu? Belki beş sene. Hala duruyorlar kampta. Çünkü çözüm şeyi yok. Ha, İdlib daha zor bir ama İdlib, İdlib en Nusra kontrolü altında şu anda. Ve bu An-Nusra e, zor bir şey. Yani en nusrayı ne Türkiye savaşmak istiyor en nusrayla ne de Suriye e, ordusu. Yani Suriye ordusu diyor ki biz güneyden gelelim, Türkiye kuzeyden gelsin, e, Rusya havadan vursun, en nusrayı bitirelim. Ama kimse bu bedel ödemek istemiyor. Yani Türkiye niye ödesin? E, Suriye'de tek başına yapamaz, Rusya'da tek başına yapamaz. E, bu biraz sıkıntı. Ve aslında sıkıntılar çok fazla yani pratik gelirsek bu barışmanın bir e, uygulama e, olasılığı çok az. Yani tamam Sayın Erdoğan Beşer Esed'le barışabilir, Bağdat'ta görüşebilir ki burada yine benim eleştirilerime bir tane daha ekleyeyim yani benim duyduğum Arap e, şeyinden. Sayın Erdoğan bu e, duygusal du sözlere karşı diyor ki Sayın Erdoğan niye Esad'ı Türkiye'ye davet ediyor? Ya yani böyle <laughs> Esad kalkıp gider mi? Ya, bu da bir soru işareti aslında yani. <laughs> tamam neyse Bağdat'ta görüştüler diyelim. Eyvallah. Ondan sonra ne olur? Hiçbir şey olmaz. Yani uygulama da hiçbir şey olmaz. Çünkü Suriye destek verse bile Türkiye PG'ye PG karşı savaş açamaz. Çünkü ne Rusya kabul eder ne Amerika kabul eder. Beşar Esad şu anda çok zayıf. Tek bir pozitif avantajı var bu buluşmanın, Esad ve Erdoğan'ın buluşmasının, barışmasının İran'ın etkisi Suriye'de azaltılması. Suriye'nin büyük bir savaştan uzak tutması. Ama Suriye'nin iç sorunlarını, mültecilerin sorunlarını çözmez. Yani ben öyle görüyorum. Ee, ne kadar Şam'la görüşürseniz görüşün. Bir şey yapamaz. Yani şimdi son dönemde e, İran meclisinde e, iki hafta önce ya da bir hafta önce bir tasarı, bir e, anlaşma görüşüldü. Suriye-İran arasındaki stratejik işbirliği anlaşması. Bunu zaten e, bir sene önce imzalandı Şam'da. Ve orada şey deniliyor. E, Suriye borçlarını İran'a ödesin. Suriye'nin İran'a olan borçlarına kadar 30 ile 50 milyar dolar arasında. Şimdi deniliyor ki ben birçok analiz okudum Arap gazetesinde. Deniliyor ki bu İran niye bu borç meselesini şimdi çıkarttı? Çünkü bunu görüyor Arap ülkeleri Suriye'yi soğutmak istiyor. Savaşın dışına atmak istiyor. İran'ın hegemonyasının altından çıkartmak istiyor. İran hatırlıyor diyor ki diyor ki ben orada çok büyük paralar yatırım yaptım. Ödeyin bu paraları görelim. Belki çıkarım. Yani bazı analizleri öyle diyor. Yani Körfez ülkeleri İran'a 30 milyar dolar ödesin. İran milislerini Suriye'den çeksin. İran'da bunu düşünenler var. Tabii buna karşı çıkarlar. Tabii ki daha var, daha fazla var. Diyorlar ki orası Suriye bizim için stratejik bir e, ortak ve oradan çıkamayız yani o para meselesi değil ama bazı İran Reformcular diyor ki yani artık yapacağımız yaptık yani daha fazla yapamayız yani bundan sonra paramızı alalım çıkalım oradan Suriye'den. Çünkü yani Suriye'de kimi gönderirsek İsrail anında vurur. Biz sizinle geçen hafta konuştuk dedik ki İsrail Hizbullah ve İran'ın liderlerinin yatak odalarına kadar takip edebiliyor. Biz, biz konuştuktan sonra kim öldü? Suriye'de bulunan büyük bir İran general gitti. Yanındaki kim vardı? Hasan Nasrullah yaveriydi. Özel korumasıydı. İkisi İsrail bir füzeyle öldürttü arabadayken. Ee, yani <laughs> başarısız bir şey yapamaz orada. İran yani İran'da da artık Suriye'de çok şey yapamıyor. Çünkü Suriye'de nerede hareket edersen, general gönderirse öldürülüyor. Füze gönderilse bombalanıyor. Bu yüzden İran'da da Suriye'den çekilmeyi düşünüyor olabilir ama karşılığını da düşünüyor. E, bu yüzden Türkiye'de bence bu fotoğraf çekilenirken Türkiye'de fotoğrafın içinde olmak istiyor. Elbette İran'ı dengelemek istiyor. Elbette Körfez ülkeleri e, ne yani evet biz de sizinle çalışıyoruz işte Suriye ile falan filan ortak olarak. Ama ben bu görüşme bu buluşma, bu barışma olursa da ondan bir çözüm yani Suriyelilerin Suriyeliler için bir çözüm çıkacağını ya da mülteci sorun, sorun e, bir çözüm çıkacağına ben inanmıyorum. Çok sağ ol Yusuf El Şerif. Böyle bitirelim istersen. Barışabilirim ama... ama buradan e, sonuç çünkü çok büyük bir yıkım var zaten. Bunun terapisi mümkün, pek mümkün değil diyorsun. Çok teşekkür ediyoruz. Rica ederim. Ee, Yusuf El Şerifle Arap dünyasının Ankara Şam yakınlaşmasına nasıl baktığını, bu yakınlaşmanın mümkün olup olmadığını, olursa ne olabileceğini konuştuk. Kendisine çok teşekkürler. Sizlere de bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.